Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayram için çok kolay bir tatlı tarifi hazırlayacağız. Şerbetim şekerleniyor derdi yok. Şerbeti kaynatılmadan yapılan inanılmaz pratik bir tatlı tarifi. Tatlımızın şerbeti için 5 su bardağı suyun üzerine 4,5 su bardağı toz şekerini ilave ediyorum. Bardak ölçüm her zaman olduğu gibi 200 mililitrelik. Şeker içerisinde biraz eriyene kadar karıştırıp kenara alalım. Şeker ilk aşamada hemen erimeyecektir. Bu yüzden biraz beklemesi gerekiyor. Daha sonra tekrardan karıştıracağız. Tatlımızın hamurunun yapımına geçelim. Yoğurma kabının içerisine 2 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı irmik ilave ediyorum. 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. Daha sonra ununu kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamuru çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Çok kısa bir sürede hamur toparlanıyor zaten. Alabildiği kadar un ilave edelim. Ben toplamda 3 su bardağı un kullandım. Her unun kalitesi farklı olabilir. Bu yüzden ununu ilave ederken kontrollü bir şekilde ilave edelim. Hamuru toparladıktan sonra ceviz büyüklüğünde yuvarlayalım. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Birbirinden farklı tatlı tarifleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Toplamda 42 tane ceviz büyüklüğünde hamur çıkardım. Şimdi şekil verme aşamasına geçebiliriz. Hamuru alıp uzun bir silindir şeklinde elimizle 15 santim uzunluğunda açalım. Daha sonra kendi etrafında dolayıp şeklini verip kenara alalım. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Bütün bezeleri bu şekilde tamamlayalım.
Hazırladığımız tatlıları irmiğe bulayıp tepsiye aktaralım. Bu arada tepsiyi yağlamamıza gerek yok. Hamur yeterince yağlı olduğu için yapışma gibi bir durum söz konusu değil. Hamurun sadece yüzey kısmının irmiğe bulanması yeterli olacaktır.
Hayır, seninle işimiz hala bitmedi.
Tatlılar fırına gönderilmeye hazır. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derecelik fırında kızarana kadar pişirmeye gönderelim. Benim fırınımda yaklaşık 35 dakika gibi bir sürede çok güzel bir şekilde kızardılar. Bu aşamada hemen hiç beklemeden şerbetini ilave edelim. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Gördüğünüz gibi şeker suyun içerisinde tamamen eridi. Hiç beklemeden tatlının üzerine şerbeti gezdiriyorum. Tatlının şerbeti gözünüze çok gelmesin. Bütün şerbeti çekeceğine emin olabilirsiniz. Tatlı şerbetini daha güzel çekebilsin diye bu şekilde ters çevirebilirsiniz. Tatlı şerbetini çekebilmesi için daha derin bir tepsinin içerisine aktardım. Son olarak üzerini toz fıstık ve Hindistan cevizi ile süslüyorum. Bu şekilde yapmanız şart değil, hatta sade haliyle bence daha güzeldi. Kesinlikle denemeniz gereken muhteşem bir tatlı tarifi, hem görüntüsü hem de lezzetiyle. Son olarak kıvamını, şerbetini nasıl çektiğini sizlere göstermek istiyorum. Sizler de görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir tarif. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.